Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşler, 8. gündeyiz. Aynı zamanda 8. ders olmuş oluyor. Sayfada 53. Orucun kazasına dair hükümler. Bir tek azim ve cebbar, kadir, kavi ve kahhar, gönüllerin ve gözlerin idrakinden çok yüce, her yaratılmışa muhtaçlık damgası vuran ve gece ile gündüzü birbiriyle değiştirmek suretiyle kudretinin eserlerini izhar eden Allah'a hamdolsun. O en çelimsiz varlığın herhangi bir zarardan şikayet ederken ki iniltisini duyar, simsiyah karıncanın karanlık gecedeki depreşmesini görür, gönüllerin gizlediğini ve sırların gizliliğini bilir, sıfatları zatı gibidir, müşebbihe ise kafirdir. Kur'an ve haberlerde geldiği üzere kendisini nasıl vasıflandırmışsa öylece inanırız. Tevbe suresi 109. Binasını Allah korkusu ve rızası üzerine kuran kimse mi daha hayırlıdır? Yoksa yapısını yıkılacak bir yarın kenarına kurup onunla beraber kendisi de çöküp cehennem ateşine giden kimse mi? Rahat zamanda da sıkıntılı zamanda da ona hamd ederim. Allah'tan başka ilah olmayıp bir tek olduğuna ve ortağı bulunmayıp yaratma ve tedbirde tek olduğuna şahitlik ederim. Kasas 68. Senin Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Muhammed'in de tertemiz pak peygamberlerin en faziletlisi olan kulu ve Resulü olduğuna şahitlik ederim. <coughs> Salat ve selam mağaradaki arkadaşı Ebu Bekir'e, kafirlerin kökünü kazıyan Ömer'e, evinin şehidi Osman'a, seherlerde kaim olan Ali'ye, aline ve ashabına, özellikle muhacire ve ensara olsun. Kardeşlerim, daha önce oruca dair insan kısımlarından 7 kısım hakkında bilgi vermiştik. Şimdi de diğer kısımlarına değinelim.
8. kısım hayızlı kadındır. Hayızlı kadını oruç tutması haramdır ve tutacak olursa da geçersizdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadınlar hakkında şöyle buyurmuştur. Tam akıllı ve ihtiyatlı kimsenin aklını sizin kadar eksik akıllı ve eksik dinli hiçbir kimsenin çelebileceğini görmedim. Kadınlar, dinimiz ve aklımızın eksikliği nedir ya Resulullah dediler. Kadının şehadeti erkeğin şehadetinin yarısı değil midir? Kadınlar evet dediler. İşte bu aklının eksikliğindendir. Hayız olduğu zaman da namaz kılmaz, oruç tutmaz değil mi? Kadınlar evet dediler. İşte bu da dinin eksikliğidir buyurdu. Evet kardeşler, hadis <coughs> Buhari Müslim hadisi. Hadis inkarcıların en çok üzerinde durduğu ve ehli sünnetin aleyhine kullandığı hadislerden bir tanesi. Ama hadisi doğru düzgün anladığımız zaman ne burada bir kadına hakaret var ne de onların iddiaları burada söz konusu. Yeri gelir kadının bir şahitliği ile bir evlilik geçerli olmaz. Bir adam kadına talip olur. Fakat daha sonra kadının biri onun süt kardeşi olduğunu dile getirir. Adam kadını dinlemez ve Allah Resulü'nün yanına gider. Böyle böyle bir durum var der. O kadın sana süt kardeşinizi olduğunu söylemesine rağmen nasıl olur evlenebilirsin der. Ve bu evliliği meşru görmez. Daha bunun gibi birçok örneklerde durum belirtilir. Ama bazı alanlarda, bazı kısımlarda ise erkeğin görüşü, olaylara bakışı, şahitlik anındaki şehadeti daha farklı olduğundan dolayı böyle bir cümlenin kullanılması da gayet doğal. Dinin eksikliğine gelince şu an ehli sünnetin varlığından beri, yani dinin varlığından beri kadınların bu şekilde namaz kılmamaları ve oruç tutmamaları, daha sonra oruçlarını ise kaza etmeleri din olarak gelmiştir. Kadınlar da bundan mahrum olduğu için bu şekilde isimlendirilmişlerdir kardeşler. <laughs> Tabi bugün Abdülaziz Bayındır en meşhurları şu an kadının hayız da olsa oruç tutabileceğini söylüyor. En son geldiği noktada kadın hayız da olsa namaz kılabilir diyor. Fakat Süleymaniye Vakfı'nda, yani bunların vakfındaki bazı hocalar Kadının namaz kılamayacağını söylüyorlar. Yani hayız döneminde. Ama ve lakin Abdülaziz Bayındır son kanaati oruç tutabilir, namazda kılabilir diyor. Yine sondan bir önceki fetvasında da Abdülaziz Bayındır erkeklerin de sünnet olmasına gerek yok diyor. Yani bunun dinle bir alakası yoktur diyor. Sürekli bir vites yükseltme pozisyonunda. Allah'tan doğru bilgiye ulaşmayı ve onu en güzel şekilde uygulamayı, Allah Resulü'nün ve arkadaşlarının bırakmış olduğu saf, pak, temiz dinin tabisi olmamızı Allah'tan niyaz ederiz. Hayız belirli günlerde kadına gelen tabii bir kandır. Oruçluyken kadın hayız olursa bu durum güneş batmadan bir an önce olsa bile o günkü orucu batıl olur ve sonra kaza etmesi gerekir. Tuttuğu orucun nafile olması durumu farklıdır. Zira nafile orucun kazası da nafiledir, vacip değildir. Yani dilerse bunun yerine tutar, dilerse tutmaz demek istiyor. <laughs> Ama Ramazan orucuna gelince Ramazan orucunu tutmaz. Daha sonradan bunu ne yapar? Kaza eder. Ramazan'ın gündüzünde hayızdan temizlenecek olsa günün evvelinde oruca mani bir durum söz konusu olduğu için o günün geri kalan kısmında oruç tutması geçersizdir. Günün geri kalan kısmında oruçlu gibi davranması gerekir mi? Bu konu daha önce değindiğimiz oruçlu olmadığı halde yolcunun memleketine dönmesi meselesinde zikredildiği üzere ihtilaflı bir konudur. Ramazan gecesinde temizlenecek olsa, bu fecirden bir an önce bile olsa oruç tutması vaciptir. Çünkü kadın bu durumda oruçla sorumlu kişilerdendir. Bu konuda da oruca engel bir durum olmadığından oruçla mükelleftir. Fecrin doğmasından sonra gusül alsa bile bu halinde oruç tutabilir. Bu cünüp kimseye benzer. Cünüp kimse oruç tutacağı zaman fecirden sonra yıkanacak olsa orucu geçerlidir. Bunun delili Ayşe annemizden gelen şu rivayettir radıyallahu anh'a. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da ihtilam haricinde cinsel münasebetten dolayı cünüp olarak sabahlar, sonra oruç tutardı. Lohusa olan kadınlar da sayfa 55, lohusa olan kadınlar da az önce anlattığımız konularda tam olarak hayızlı kadınlar gibidirler. Bu iki durumdaki kadınların kaçırdıkları günler sayısınca oruç tutmaları vaciptir. Yani farzdır. Delili de Bakara suresi 185. Tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin.
Ayşe radıyallahu anha ya neden hayızlı kadın orucu kaza ediyor da namazı kaza etmiyor? Şimdi hani Ali radıyallahu anh örneği veriliyor ya, eğer din işi akıl işi olsaydı ayağımın üstüne mesedeceğime altına mesederdim diyor Ali radıyallahu anh Buhari'de gelen rivayette. Burada da tabii namazın değerini bildiği için sahabe olan kadın neden biz orucu kaza ediyor da namazı kaza etmiyoruz diye soruyor. Şöyle cevap vermiştir Ayşe annemiz. Bu bizim başımıza gelirdi de orucu kaza etmekle emrolunurduk, namazı kaza etmekle emrolunmazdık. Yani bu bizim Resulullah yaşıyorken, vahiy aktifken biz bunu böyle yapardık diyor kendisine soru soran kişiye. Yani ne demek istiyor aslında? Bize de burada bir öğüt var. Yani Resulullah yaşadığı sürece vahiy aktif olduğundan dolayı her an bir soruya veya bir olaya binaen vahiy gelebilir. O zaman Resulullah'ın vefatından sonra artık dinde bir azaltma ve eksiltme imkanı yoktur, kalmamıştır. Din donmuştur artık. Var olanlar cennete girmeye ve cehennemden kurtarmaya yetecek olan bilgiler Resulullah'ın vefatından önce hepsi Allah tarafından elçisine bildirilmiştir. 9. kısım, kadın emzikli veya hamile olup oruç tutması durumunda kendisi ya da çocuk için endişe ediyorsa o zaman oruç tutmayabilir. Enes bin Malik el-Kabi'den radıyallahu anh rivayete göre şüphe yok ki Allah yolcudan namazın yarısını, yolcudan hamile ve emzikli kadından da orucu düşürmüştür. Mümkün olan vakitte ve hastanın iyileşmesi gibi endişesi de gittiğinde tutmadığı günler sayısınca orucunu kaza etmesi gerekir. 10. kısım, başkasının sıkıntısını gidermek için orucunu bozmaya ihtiyaç duyan kimsedir. Buna masum, suçsuzu yani öldürmesi haram olan bir kimseyi kurtarmak örnek verilebilir. Boğulma, yanma ve bu gibi durumlardan kurtarmak da ilave edilebilir. Kişiyi kurtarmak, onu yeme içme gibi şeylerle güçlendirmek suretiyle ancak olabilecekse bu durumda orucu bozmak caizdir. Bilakis vaciptir. Çünkü bir suçsuzu helak olmaktan kurtarmak vaciptir. Bir vacip ancak onunla tamamlanıyorsa o şey de vaciptir. Abdestin önemi namazın abdestle geçerli olmasından kaynaklanıyor.
Hilalin görülmesinin vücubiyeti Ramazan orucunun veya kurban ibadetinin yerine getirilmesi için o da önem kazanıyor. Devam edelim. Daha sonra bozduğu orucunu kaza etmesi de gerekir. Çünkü o Ramazan orucuydu. Nafile bir oruç değildi. Sayfa 56. Allah yolunda düşmanla savaşma hususunda cihat için güç kazanma noktasında yağmura ihtiyaç duyan kimse de buna benzer. Bu kimse orucunu bozar ve daha sonra sefer halinde veya memleketinde olsun kaçırmış olduğu günleri kaza eder. Çünkü böyle yapmakta Müslümanları savunmak, yani cihadı kastediyor ve Allah'ın kelimesini yüceltmek söz konusudur. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle demiştir. Fetih yılı Resulullah aleyhissalatü vesselam ile birlikte Mekke'ye doğru yola çıktık. Resulullah da biz de oruçluyduk. Bir yerde konaklayınca şöyle buyurdu. Şüphe yok ki düşmanınıza yaklaştınız. Oruçlu olmamanız sizin daha güçlü olmanızı sağlar. Bu bir ruhsat idi. İçimizde hem oruçlu hem de oruçlu olmayanlar vardı. Derken yürümeye devam ettik ve bir yerde konakladık. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Siz düşmanınıza sabah vakti baskın yapacaksınız. Oruçlu olmamanız sizin daha güçlü olmanızı sağlar. Onun için orucunuzu açın. Bu Resulullah'tan bir azimet oldu. Biz de orucumuzu açtık. Bu hadiste savaşmak için güç elde etmenin sefer dışında müstakil bir sebep olduğuna işaret vardır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orucu açma emrinin illetini sefer değil de düşmanla savaşmaya karşı güç elde etme olarak belirlemiştir. Bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilk konaklama yerinde insanlara oruçlarını açma emri vermedi. Çünkü daha düşmanla karşılaşma ihtimalleri söz konusu değildi. Orada muhayyer bıraktı. Ne zaman bunun karşılaşması kaçınılmaz olduğu zaman gündeme gelince de buna azmettirdi ve oruçlarını bozdurtturdu sahabelere diyor. Buraya kadar aktardığımız sebeplerden herhangi birisi ile orucunu açması caiz olan kimseye, hasta ve oruca güç yetiremeyen yaşlı kimse gibi zahiri bir sebep olduğunda orucunu açıktan yemesinden dolayı kınanmaz. Orucunu yeme sebebi hayız ve suçsuz birisini helak olmaktan kurtaran kimse gibi gizli bir durumsa, o zaman itham edilmeye götürmemesi ve cahil birinin aldanıp da mazeretsiz de orucu yemenin caiz olabileceği zannına kapılmaması için orucunu açıktan değil de gizli olarak yer.
Önceki kısımlardan olup da kaza ile sorumlu olan her bir kimse yemiş olduğu günler sayısınca kaza eder. Nitekim Allahu Teala tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Bakara 185 buyurmaktadır. Ramazan ayının tamamında oruç tutmayacak olsa o günlerin tamamını kaza etmesi gerekir. Dolayısıyla ay 30 gün ise 30 gün, 29 gün ise 29 gün kaza etmesi gerekir. Evla olan mazeret sona erdiğinde hemen kazaya yönelmesidir. Yani 28. günde o özür kalktı diyelim. Ramazan'ın bitimine de bir gün kalmış. Onu da tutması evladır diyor. Zira böyle davranmak hayra daha önce davranmaya hem de zimmette oluşan borçtan daha çabuk kurtulmaya götürür. Nitekim biz de camiye gittiğimiz zaman imam hangi pozisyondaysa hemen ona uymaya çalışıyoruz. Kendisiyle ikinci Ramazan arası oluncaya kadar üzerinde bulunan günler sayısınca ertelemek caizdir. Allahu Teala şöyle buyurur. Tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bakara 185 ayeti yine burada. Kazayı ertelemenin caiz olması kolaylığı tamamlayıcı hususlardandır. Üzerinde Ramazan'dan 10 gün borcu olan kimsenin kendisiyle ikinci Ramazan arasında 10 günlük bir vakte kadar ertelemesi caizdir. Yani Useymin burada diyor ki borcum var benim, otobüs şoförüyüm. O borcumu ben 10 ay boyunca erteleyebilirim. Rahatlık, kolaylık ayetteki bahsedilen zorluk istememe bunu gerektirir diyor. Fakat Ramazan gelmeden önce de bu borcumu ödemem gerekir diyor. Son cümlesiyle de bu fıkhı ortaya koyuyor. Devam edelim. Fakat kazayı bir mazeret olmaksızın ikinci Ramazan'a kadar ertelemek caiz değildir. Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Ramazan'dan üzerimde borç bulunurdu da ancak Şaban ayında onları kaza edebilirdim. Yani bayağı bir erteliyor. Ayrıca kazayı ikinci Ramazan'a kadar ertelemek kişinin üzerinde oruçların birikmesine sebep olacak. Sonuç olarak belki de kaza etmekten aciz olacak veya ölecektir. Aynı zamanda oruç tekrarlanan bir ibadettir. Namaz gibi birincisini ikincisinin vaktine kadar ertelemek caiz değildir. Yani ne diyor? Nasıl sen öğleyi ikindi vaktinde kılamıyorsan onu vaktinde kılman gerekir. Buna da böyle hassasiyet göstermen gerekir. Ancak özür devam ederken ölüm gelip çatsa bu durumda herhangi bir şey gerekmez. Çünkü Allahu Teala bu kimse için başka günleri vacip kılmış.
O da buna imkan bulamamış olup kendisinden sorumluluk düşmüştür. Kardeşler, Allah kalpleri bilmektedir. Yani o orucunu öteleyen kimsenin kalbini de bilmektedir. Onu gerçekten tutma niyeti varsa o kişiden bunu alacaktır, düşecektir. Ama daha önceki derslerimizde gördüğümüz gibi bir hile-i şeriye yapıp bu ibadetten kaçmaya çalışıyorsa tabii ki bu Allah tarafından bilinmektedir. Böyle bir duruma düşmekten Allah'a sığınırız. O latiftir, habirdir. En ince ayrıntısına kadar kalplerin künhünü, özünü bilmektedir. Allah'tan bizi ihlaslı kılmasını her ibadetimizde öncesinde ihlaslı bir şekilde kendisine ibadet etmeyi Rabbimiz bize nasip eylesin. Allahu Teala bu kimse için başka günleri vacip kılmış. O da buna imkan bulamamış olup kendisinden sorumluluk düşmüştür dedik. Ramazan ayı girmeden önce vefat eden kimseye oruç vacip olmadığı gibi bu kişinin durumu da aynıdır. Ancak kazaya imkan bulduğu halde ihmal gösterse de borcunu yerine getirmeden ölecek olsa bu durumda kazaya imkan bulduğu bütün günleri onun yerine velisi kaza eder. Tekrar okuyorum buraya kardeşler. Ramazan ayı girmeden önce vefat eden kimseye oruç vacip olmadığı gibi bu kişinin durumu da aynıdır. Ancak kazaya imkan bulduğu halde ihmal gösterse de borcunu yerine getiremeden ölecek olsa bu durumda kazaya imkan bulduğu bütün günleri onun yerine velisi kaza eder. Hani Ayşe annemiz ta Şaban'a kadar erteliyordum diyor ya burada. Tutma niyeti var. Ama ve lakin tutamamış. Bunun gibi bir şey düşünün mesela. O zaman diyor onun yerine velisi kaza eder. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Oruç borcu olduğu halde ölen kimsenin yerine velisi oruç tutar. Bunun birçok varyantı da var. Yani ölmüş akrabasını gündem yapıp onun yerine oruç tutabilir miyim, hac yapabilir miyim diyenleri hatırlarsanız bunlara Aleyhisselatü Vesselam cevaz vermektedir. Ama burada şunu kastetmiyor kardeşler. Hiç adam ömrü boyunca oruç tutmamış, sen de velisi olarak onun yerine oruç tutuyorsun, bunu kastetmiyor. Yazarımız bunu güzelce açıkladı.
Bir de dikkat edersek burada namazı zikretmiyor. Neden? Çünkü namazın terki yok. Yani hiçbir şekilde namazın terki yok. Her şartta namaz emredilmiş. Hatta savaşta Nisa suresinde cemaatle namaz emrediliyor. Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok üzerinde durduğu konu namaz konusu. Bazı şeylerin kazası var, telafisi var. Veyahut da o günahı ortadan kaldıracak salih ameller işlenir ve onun suçu, günahı kaldırılabilir. Ama namaz böyle değil. Allah Subhanahu ve Teala elçisinin ve sahabelerinin değer verdiği gibi bize de namaza değer vermeyi, bir vakit dahi olsun onu terk etmemeyi bize kolaylaştırsın. Bu kimsenin velisi, mirasçısı veya yakınıdır. Onun yerine borçlu olduğu günlerin sayısınca bir grubun bir günde oruç tutması caizdir. Buhari şöyle demiştir. Hasan dedi ki, Hasan Basri olması lazım. Onun ölenin yerine 30 kişi bir gün oruç tutacak olsa bu caizdir. Yani adamın mesela 10 tane çocuğu var. O annenin de babanın da 10 tane günü var diyelim. O 10 gününü ne yapıyor? Bir tane oğlu tutmuyor da 10 tane oğlu birer gün tutaraktan annelerinin borcunu ödüyorlar. Böyle bir örnek verilebilir burada. Onun yani ölenin yerine 30 kişi bir gün oruç tutacak olsa bu caizdir. Velisi yoksa veya velisi var ancak yerine oruç tutmak istemiyorsa o zaman ölünün terekesinden kaza etme imkanı bulduğu günler sayısınca her gün için bir fakir doyurulur. Her bir fakire buğdaydan bir müd verilir. Müddün kaliteli buğdaydan ölçüsü yarım kilo 10 gramdır. Yani bu avucumuzu açtığımız zaman aldığımız avucumuza sığan buğdaya kardeşler müd tabiri kullanıyorlar. Eskiden olmadığı için ölçü birimleri bu şekilde kullanıyorlar. Avucumuz içerisine doldurduğumuz buğday ne kadarsa müd buna diyorlardı. Allah alem. Ayrıca Useymin'in vermiş olduğu bu rakam Basralılara göre, Hicazlara göre, Kufelilere göre değişiklik arz etmekte. 3 aşağı 5 yukarı oynamaktadır. Bu da neden kaynaklanıyor? Dediğim gibi böyle tam bir ölçüsü olmadığından dolayı, bir başkasının avucuyla benim avucum da aynı olmadığından dolayı ufak tefek oynamalar oluyor.
Kardeşlerim, işte buraya kadar naklettiklerimiz orucun hükümlerine dair insanların kısımlarıdır ki Allah bunlarda her bir kısma hal ve makamına uygun olan hususları belirlemiştir. Öyleyse Rabbinizin bu şeriattaki hikmetini biliniz, kolaylaştırma ve mümkün kılma noktasında üzerinizdeki nimetine şükredin ve ondan ölünceye kadar bu din üzere sebat isteyin. Allah'ım bizimle zikrin arasına giren günahlarımızı bağışla. Sana taat ve şükür konusunda kusurlarımızı affet. Sana giden yolda sürekli olmayı bize nasip et. Ve kendisi ile sana yol bulacağımız bir nur bize bağışla. Allah'ım bize sana münacatta bulunmanın tadını tattır. Bizi rızana layık olanların yolunda yürüt. Allah'ım bizi düşmekten kurtar, gafletimizden uyandır, olgunluk ilham et ve lütfun ile asıl maksadımızı güzelleştir. Allah'ım bizi muttakiler zümresiyle birlikte haşret ve bizi salih kullarına ilhak eyle. Salat ve selam Peygamberimiz Muhammed'e ve bütün al ve ashabına olsun. Evet kardeşler, dün iki ders aldığımız için bugün bir derste yetinelim. İnşallah önümüzdeki hafta 9. dersten devam ederiz. Tabii oruçla ilgili çok sorular olabilir. Bunların bazıları bayan hocalara sorulabilecek sorular olabilir, hanım kardeşlerimize. Erkeklerden de özelde erkek hocalara sorulacak sorular olabilir. Ama genele olan soruları da zaten Cihan kardeşimiz sağ olsun odada hemen hemen her soruya bir gayret edip cevap vermeye çalışıyor. Bazı soruları da odaya sorabilirsiniz kardeşler. Ama dersle ilgili bir soru varsa onu da dinleyelim, yoksa kapatalım. Peki. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ilek. Selamun aleyküm ve rahmetullah.